Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir tavuk göğsünü sarımsaklı tereyağlı yapacağız. 4 parça tavuk göğsümüz var. 4 diş sarımsağımız var. 2 yemek kaşığı un, 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Pişirmeye alıyoruz. 3 yemek kaşığı sıvı yağ. Tavaya 2 kaşık sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı tereyağı. 4 diş sarımsak. 1 yemek kaşığı un. Unun kokusu hafif çıktıktan sonra 1 su bardağı et suyu ve etleri ekliyoruz. 4-5 dal maydanoz. Tavuğumuz hazır. Gerçekten kuzunun kemik suyundan ilave ettik. Yumuşacık olmuş. Şöyle bir tadına bakalım. Hemen dağılıyor. Çok mükemmel bir lezzet olmuş. Yanına da bir pirinç pilavı yapabilirsiniz. Çok güzel yakışır. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler çıkarırsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.